Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye soralım. Bugün karşınızda yeni bir Ereban Shadow Legacy bölümüyle karşılıyorum sizleri. Hepiniz tekrardan videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye sorduk. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü kısım düşmanımın düşmanı diye bir kısımmış. Şimdi alttaki açıklamayı okuyoruz. Tekrardan videomuza hoş geldiniz diyeyim. Bilmiyorum, kafam karıştı dedim mi demedim mi artık. Neyse, önemli değil. O şey dene. Bu yankı. O düşündüğümüzden yani o daha da çok güçlü falan diyor. Ki hatırlıyorsunuz geçen bölümde halkımızın kökenini öğrendiğimiz bir yankı isim, yani yankı gibi bir şey vardı. Küre böyle dönüyordu orada, kürenin içinden bir ses bir şey bizimle konuştu etti, cart curt bir şeyler. Neyse bir geçen önceki bölümü izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim ki bu yeni bölüm olacak. O çok güçlü ve diyor ki o kendini ne diye çağırıyordu diyor, ne diye sesleniyordu. 9 mu, 9 mı, Nine mi, neyse artık. Belki de unutulmuş güneşler daha fazlasını biliyordur, bilecektir diyor. Ben diyor ki onların lideriyle iletişime geçmeliyim falan dedi kendi kendine Ayana. Hazırsanız bir ufak video durdurayım ve başlayalım. Ve başlıyoruz. Düşmanımın düşmanı kısmı.
Time to call the Forgotten Sons. Set. It's Ayana.
At last.
Set, burası Ayana.
We've been trying to contact Mira. What happened?
Ne oldu?
Bumpy landing, but we're fine. She's on her way back.
Ben iyiyim, bir şeyler olmadı, merak etme diyor.
Good. I'll send you the coordinates for HQ.
Sana koordinatları gönderiyorum dedi.
How do you expect me to trust you?
I know you have questions, but this frequency isn't safe.
Soruların olduğunu biliyorum ama
I have information on Helios' connection to the Ereban.
Helios'un bağlantısı, Ereban'la bağlantısı
You can make an exchange.
All right.
hakkında bir istihbaratım falan var diyor, bilgim var diyor.
Uploading coordinates. Oh, and watch out. Helios is testing an advanced combat sim, the Hawks.
Dikkatli ol falan dedi.
I can handle myself.
Kendi kendime halledebilirim bunu falan diyor Ayana.
I don't doubt it. See you at HQ.
Ki geçen bölümümüzün son kısmında bir adet yetenek aldık ama onu nasıl kullanacağımız hakkında en ufak fikrim yok. Gelin beraber başlayalım bakalım, öğreniriz nasıl bir şeymiş artık. Şimdi buradan geçebilir miyim? Geçtim. Yine Codex Modes, ansiklopedi girdisi cart curt arıyorum. Her zaman olduğu gibi etrafı keşfetmek önemli. Ki burada görünen bir şey yok. Şöyle gezelim. Gezintiye çıkalım. Koştur koştur gideceğim. O ne, bir dakika. Interact, etkileşime geç.
Electrocuted? Did a hawk do this?
Elektriklenmiş diyor. Yanlış anlamadıysam bunu kim yapmış gibisini söyledi Ayana. Allah bilmiyorum Ayanacığım kim yaptıysa artık. Ve gidiyoruz.
Şimdi burada bizden bir dakika bir sonar aç bakayım. Ayana ne olur ne olmaz. Var mı bir tehlike vesaire? Yok gibi duruyor. Ha, buradan açacağız. Ama bu 7'de 2 diyor. O ne? Bu yeni gücümüzü açmıştık ya geçen bölümde arkadaşlar. Onları da kullanacağız. Ha, üretmek için de bu gölge tozundan harcayacakmış bu. 3 tane yükü var. Ben sınırsız kullanılabiliyor diye sandım. Fakat değilmiş. Bu ne? Burada bir şey yok. Dönüyorum. Bu şelale yapmışlar. Aha, gölge tozu mu? Alalım onu. O önemli. Aldım gölge tozu. Gölge tozu demek ki bu yeteneklerimiz için gerekli olan bir materyalmiş. Ha, zaten öyle diyor. Gölge tozları işte benim gölge güçlerimi tazelemek, yenilemek için gerekli olan bir materyaldir dedi. Sağ taraftaki açıklama. Heh. Oo, burada keskin nişancı robotlar var.
That must be a hawk. Friendly-looking bolt bucket.
Ha, dost canlısı kova kafalar falan diyor. <laughs> Vay, burada keskin nişancılar var. Bunları nasıl alt edeceğiz sizce? Var mı bir aklınızda bir yöntem diyeceğim. Oo, sis mis atıyor. Kaç kaç mı? Görme beni, görme beni. Yanlış yaptım galiba ya. Ha, bunlar kaçak kaçak göçek mi oynuyor? Hop. Bak bak bak, görüyordu ha. Hop. Geldim, buradayız. Öteki robota ne oldu? Ya bunu boş kullanamıyor muyum? Gücü. Yok. Şöyle geçtim. Oradan nasıl görüyorsun lan beni? Görememen lazım. Saçmalığa bak. Hop şöyle geçeyim. Hop. Öteki robot kaçtı herhalde, bilmiyorum. Aa, keskin nişancı. Versene bunu, bunu bir kullanalım ya. Küt küt kafalarına sıkardık. Burada gölge var. Dur. Sakin. Buna bir şey yapılıyor mu? Şunu hedefli bir şey mi? Şöyle geçtim. Tamam, sakin. Bu taraftaki görmüyor değil mi? Sonlar ver bakayım bana. Şöyle bir tara. Ayanacığım. Ki burada bir tane var. Burada bir tane var. Tamam. Şuna geri döndüm. Hayır. Hayır, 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 hayır. Nereye gitti lan o? Aa, ışınlanıyormuş. Seni gelip bir daha kovalayacak mıyım şimdi? Bana ne, kovalayacağım. Hiç bakmam bile. Görme beni lan. Orada öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Abartma. Hop şöyle hızlı hızlı.
Nasıl görüyorsun lan beni? Bir anlatsana bana. Bana bir anlatsana. Nasıl görüyorsun beni? Hayret bir şey ya. Hop. Şimdi gör lan. Al ağzına vurdum robotu senin. Bir de kamufle olmaya çalışıyormuş. Peki ben özel güçlerimi nasıl kullanacağım? Kontrol. Use equipable. Ha, CTRL. Veya clap. El alkışlama mı? O ne lan? Ana böyle bir şey varmış. Alkış yapıyor. <laughs> Bunu bilmiyordum. Alkışlayalım. Tebrikler. <laughs> Tebrikler, 1 milyon kazansın falan. <laughs> Saçma salak. Peki başka tuş? Bir saniye. Başka tuş. Gadget değil. Hayır. Başka tuş var mı? Kontrol. Başka? J. J ne? J buraya açıyor. X neyi açıyor? X bir şey açmıyor. Tamam, hadi gidelim. Bana bir sonları ver. Tara. Şurada bir tane gözüküyor. Onu nasıl engelleyeceğiz acaba? Dur. Şöyle gittim mi? Tamam, o beni görmedi. Güzel. Ama görmeyeceği anlamına gelmiyor tabii de. Onu öldürmek istiyorum yalnız ben. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şöyle gitsem. Başka bir yerde robot var mı ki? Arkasından böyle gidiliyorsa güzel. Şöyle yavaş yavaş yürüyelim. Böyle alkış yapayım falan. Alkış yaparken bir de görülüyormuşum. Ne gülerim ha. Tara bakayım Ayanacığım. Niye? Görünürde başka yok gibi. Hadi gelin şunu öldürelim. Zıst kafasına. Haydi. Ola. Tamam, seni de alaşağı ettim. Devril git. Tamamdır. Şimdi normal koştura koştura gidebilirim herhalde. Bir de alkış yapayım. Buna alıştım ya, her seferinde alkış yaparım artık. Vahşi topraklardayız.
I should at least hear Set out.
Set'in dediği yer orası olmalı falan dedi. Ha, benim buraya gitmemi yasaklıyor. O zaman o tarafa gideceğiz mecburiyetten. Mecburen desem daha doğru olur çünkü. Peki madem oraya gideceğiz. Burada işimiz ne? Bir tara bakayım. Orada var gözüküyor robot da. Alkışlayayım mı? <laughs> Alkışlayayım. Oraya ne diye gideceğim? Ben araştırma yapmıyor muyum? Neyse hadi gidelim bakalım. Şurada bir şey var mı? Şöyle zıplaya zıplaya.
Neyse hadi gelin girelim bakalım. Çok anlamadım. Bunun arkasında bir şey var mı? Şöyle gezinti yapıyorum. Yok gibi duruyor. Hadi gelin gidelim. Basıyorum yukarı tuş. Evet, videomuz yaklaşık 10 dakika civarı oldu. 9-10 dakika arası. Serenity üssü diye bir yerdeyiz. Bakalım burası nasıl bir yer. Burası da garip bir Serenity üssü diye bir yermiş. Ansiklopedi kedisi cartçurt aranır. Tarama açılır. Sonar. Ney? Kalk.
Helios are getting nearer and nearer every day. This is the fourth time we've moved in a month.
Bu bizim dördüncü yapılışımız. Her yaptığımız aynaya benziyor diyor. Kendimizi görür gibi aynı hareketleri yapıyoruz diyor. Farklı bir şey yapmıyoruz diyor. Ha, burada atölyemiz var. Atölyemiz var ama bunları geliştiremiyoruz. Çünkü tekno parçamız yok. O yüzden es geçeceğim. Başka bir şey yok. Hadi gelin şu üssün lideriyle konuşalım bir.
We must find out what they're looking for.
Ha, Set'miş.
If they want it, then we.
Set?
Set.
You have your orders.
Emirlerim var.
Ayana, welcome to the Forgotten Sons.
Ayana. Unutulmuş güneşlere hoş geldin.
I'm here. Now what?
I understand your reluctance to trust us, but we have a common enemy.
Bize güvenmemeni anlıyorum ama dedi.
Helios says you're terrorists.
Helios size terörist damgası vurmuş diyor.
Helios says that they have solved the energy crisis.
Size terörist diyor diyor.
Helios lies.
Look, all I want is to find my people.
Then let's help each other.
Benim istediğim sadece insanlarımı, halkımı bulmak.
There are places we can only access with your specialist skills, and in return, we will share what we know of the Ereban and their connection to Helios.
Erebanlar hakkında bildiğimiz tüm şeyleri seninle paylaşacağız dedi.
Fine. Tell me what you need.
Helios activity in this area has intensified. Our people are missing, our outposts raided.
Helios aktivitesi bu bölgede Helios aktivitesi oldukça yoğunmuş diyor.
Helios is looking for something. I want to know what and why.
You think it's Ereban?
Which is why Mira came to find you.
Ben de senin bildiklerini bilmemi istiyor. Yani senin bildiğin ne varsa ben bilmek istiyorum.
I'm sending you two key locations to investigate.
Ben de sana bildiklerimi anlatacağım dedi.
Understood. And my people?
Ask Mira's father Noah in the outskirts for his research, and I will download the other leads we have to your codec.
Araştırmalar hakkında babama, ayna babaya sorabilirsin falan der gibi saçma bir şey söyledi.
But please remember, Ayana, Helios workers are not responsible for the sins of their master.
Ne olduğunu bilmiyorum.
You're asking me not to kill them.
Most of us were once Helios. I am asking you to try, but the choice is yours.
Bizim çoğumuz Helios'u yok etmek falan diyor.
Now, as a symbol of our new friendship, let me make you a gift.
Bu bir basit bir arkadaşlık gibi düşünebilirsin falan dedi Set. Aha, bize bir şey veriyor. Aha. Ona da elektrik çarptı herhalde, bir şey oldu.
Wait, are you Ereban?
Bekle. Sen Ereban mısın?
How can this be?
Bu nasıl olabilir?
This is unexpected.
Bu beklenmedik bir şey.
If you're lying to me, I
Please, without trust, we are defeated.
Sen bizden birisin. Biz yok edildik. Lütfen bize güven.
I will talk to Mira about this.
All right.
Tamam.
I'll send you updates via the codec.
Bana bildiklerini gönder dedi ve Ereban kıyafeti diye bir şey aldık. Ha. Ve bizden 3 yere gitmemizi istiyor. Bir merkez değirmen diye bir yer. Bir tane uzay gemisi, bir tane de Noah'ın atölyesi diye bir yermiş. Burada bir ansiklopedi girdisi salla. Peki Ereban kıyafetini ben nasıl değiştirebilirim? Ben o kıyafete geçmek istiyorum. Öyle bir şansımız yok mu? Kıyafeti nasıl değiştireceğim? Kontrollerde var mı öyle bir şey acaba? Shadow, gölge güçleri vesaire. Görevler, hayır. Ayarlar. Kontroller diyeyim. Change shoulder kamera. Boşlukta şey değiştirebilirim ama Shadow Fire, Equip Wheel. Gölge yok. Bir videoyu durdurdum. Devam. Valla kostümü nasıl değiştireceğiz bilmiyorum. Kostümü de Ayana değil mi?
Ayana, right? I have something.
Good for you.
Senin için bir şeyim var dedi.
Ah, and they say sarcasm is the lowest form of wit. Do you want it or not?
I don't know, depends.
İster misin, istemez misin?
Oh, yeah, why would you? It's just an artifact that your people used to put shadow powers in devices. Sorry to waste your time.
Gölge güçleri, cihazları, cartlar, curtlar.
Wait, that's an Ereban catalyzer. Give me that.
Sure, if you do something for me.
Elbette.
Some forgotten sons in the field need a hand.
Benim için bir şey yapar mısın?
Help all of them, and it's yours.
Bana yardım edersen o vereceğim ekipmanlar artık neyse, ne
Okay, sure, but how will I know where to find them?
Look for graffiti with our sign.
verecekse onlar senindir dedi.
Fine, but this is extortion.
This is war.
Bu bir savaştır, bu bir bilmem nedir diye aralarında cart curt muhabbetler geçti. Ne yapacağım ki? Ne istiyorum benden? Konuşayım.
I hope my friends are all right out there.
Haritada kod, Gregor falan, Help SS. Bunu şeyde diyor. Tamam. Noah'ın atölyesi falan filan. Aşağı mı ineceğiz acaba? İnelim. Alçal dedik. Aha, kıyafetimiz değişti. Gördünüz mü? Artık böyleyiz.
This suit!
Bu kıyafet
The connection to my people, my powers.
benim halkımın güçlerini yansıtıyor falan filan dedi.
It's incredible.
Vallahi kıyafet çok güzel duruyor. Ben de beğendim Ayana'cığım. Düşmanımın düşmanı bölümüne hoş geldiniz. Evet. Şimdi atölyeye gidilebilir. Değirmene gidilebilir veyahut da uzay gemisine gidilebilir. Bence bir şu taraftan ilerleyelim. Şurayı incelemek istiyorum. Vallahi kostüm çok güzel ya. Üzerine de pek yakıştı.
Hey, over here.
Ne? Unutulmuş gibi. Aa, burada robotlar var. Tamam, buraya girelim madem. Hoppa. Onları aldım bilerek de. Bu ne? Gölge tozu mu? Aldım. Gölge tozu önemli.
Şimdi şöyle bir gidelim. Aha da. Konuş.
What is the point of having a brain the size of a planet if my stupid body lets me down?
Are you all right?
No.
Sen iyi misin?
I created this incredible spyware to track Helios communications, but it will only work if I unleash it into the communication tower network.
İnanılmaz bir tane casus yazılım yükledim diyor ama çalışmıyor diyor.
And then I need to triangulate the Kuzma flip and...
Ağlarına soktum diyor Helios'un ama çalışılmadı falan diyor.
Oh, I should just give up now.
Okay, can I help?
Yardım edebilir miyim?
Oh, can you climb the communication tower, release the virus in the terminal, and escape without being caught?
İletişim kulesine tırmanabilir misin?
Can I help?
Yakalanmadan, kendini öldürtmeden iletişim kulesine tırmanmam mümkün mü diye
Actually, I could do that.
Really?
soruyor bir de.
Because, wow, that would be... Thanks. Here you go.
Teşekkürler. Hadi gidebilirsin dedi. Yeni bir materyal aldık. Bu bir çeşit virüs, işte casus yazılımmış. Ve iletişim kulesine tırmanacağız. Hadi başlayalım bakalım. Bizden casus yazılım yüklememizi istiyorlar. Fakat burası biraz sıkıntılı gibi. Şöyle bir tara bakayım Nor'cum. Nor nereden çıktı? Ayanacım. Kafa Flintlock'a gitti. Şöyle bir çıkalım şuradan. Dur aman ha aman. Buradan bir şeyler yapsak. Burası aydınlık ama. Şöyle insem. Yani gözükmeden gitmeye çalışıyorum, amacımız o da. Bir tekrar tarar mısın? Nor. Nor nereden çıktı ya? Ayana diyeceğim mi? Bak gene Nor diyor. Ağzım iyi alıştı. Bir saniye gözükmeyek. Peki ben gölge gücümü ne zaman kullanabilirim? Hedeflemem mi lazım? Q, E, C bir şeyler. <laughs> Alkış yaptım. Hayır, alkış yaptım. <laughs> Hayır. Alkış yaptım, herkes gördü. <laughs> Bomba atıyor manyak. Ey Allah'ım lan dur düşme. Alkış yapınca herkesin dikkati çektim. Ya ben bu gölge gücümü ne zaman kullanacağım ama ya. Böyle seçemi bir şey de yapamıyoruz ki. Şöyle bir tara bakayım. Nor, Ayanacığım. Bak gene Nor diyordum. Allah'ım karakterin ismini unutu unutu bir hal olacağım. Şöyle bir gidelim. Bizi gören neden var mı? Şöyle hop. Dur dur dur. Ne yaptın? Görme beni, görme beni. Dur. Aman ha. Nasıl yapacağız? Şunu bir aç bakayım. Uf. Tamam da. İndir şunu. Ben bu gölge gücümü anlamadım ama ya. Bir saniye. Gölge gücü. Bu ne şimdi? İyi de seçip atabilmem lazım. Niye izin vermiyorsun ki? Bunu ben seçmedim mi işte? Abi de daha uzun mesafe ve atılarak gitmemiz varmış. Bunu açtım.
Ha, shift tuşuyla atılarak gidebiliyoruz da. Ben bu gölge gücümü nasıl kullanacağım ama ya? Bir saniye, ben bir tuşlara bir tekrar bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hızlısından. Graphics audio control. Use equipable. Tamam, elimizde var işte. Ayana aiming. Sol tıkla fırlatma falan diyor. Aa, bunlarla değiştirebiliyorum. Tamam. Bu arada basılı tutmam gerekiyormuş. Hayret bir şeysin ya. Şimdi mi gösterirsin bunu? CTRL tuşuna basılı tutup böyle fırlatmamız lazımmış arkadaşlar gücü. Ağzına vurayım. Hop. Kaç. Kaç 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 kaç. Tamam. Tamam güzel. Of, son anda. Yani size şöyle göstereyim. Bir de omzu değiştirebiliyorsunuz. Sağ sol omuza geçebiliyor. Ben gerçi solak olduğum için sol taraftan atsam biraz garibime mi gider? Yo. Sol taraftan şey yapalım. Bu saldırıya uğramış dedi. Zaten öyle olacak. Şaşkın. Hop. Şöyle hızlı hızlı uça uça gidebiliyoruz arkadaşlar. Derken burada kaldım. Çok güzel. Yani yeni bir güç açtık, onu söyleyeyim. Shift tuşuyla atıla atıla gidebiliyoruz. Şöyle gösteriyorum. De burası gölgeymiş. Pardon, aydınlıkmış. Şimdi gene yavaş oynayalım. Bana bir sonları ver bakayım. Orada bir keskin nişancı var. Orada bir robot var. Ama bizim burayla işimiz var işte. Sıkıntı burası. Şöyle atıl. Peki burası ne alemde? Dur aman ha. Şunu indireceğim ama. Gel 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 gel. Hop. Videomuz yaklaşık 20 dakika olmuş. Bir tara bakayım tekrar. Ayanacığım. Tamam güzel. Şuradaki sarılıyı bir indirmeye çalışalım diyecektim. Bir saniye. Gölge lazım bana. Hop. Çık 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 çık. Tamam güzel. Evet geldik. Devam. Şimdi. Tara tekrar. Yani orada bir sarımtırak bir robot var ama nasıl yapsak bilemedim. Sen doğru çalışıyor mu falan filan cartlar. Laflar falan. Aa dur. Bu etkisiz hale getirilmiş falan diyor. Bir saniye. Sen beni nasıl gördün? Ay anasını. Gelme. Gelme, öyle bir şey yok. Gelemezsin. Kaçtım. Tek tek gel lan.
Kandırdım. Hehe. <laughs> Çok eğlenceli ya. Kandırdım. Dur bekleyin bakalım biraz bir şey. Alkış yapan mı? Alkış alkış alkış. <laughs>
I have located the Ereban.
Ay Allah'ım. Şöyle hop. Ama dur. Öyle bir şey yaparsan beni yakalar.
Searching for miscreant.
Alkışı bayıldım ya. Şöyle. Tamamdır. Geri geldik. Onu bir indirmem lazım ama ya. Şöyle dur. Hop. Tamam. Seni de indirdim. Bozdum. Hop. Sen de bir git. Dur la dur. Tamam, animasyon sonra yaparsın. Bekle. Koş. İşçi pnömoni diye pneumas diye bir şey aldık. Ne olduğunu bilmiyorum. Hop. Yakalama beni. Ehe, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Searching for miscreant.
Şu gücü denesek mi? Merak ettim. Bak şimdi. Tut bunu. He, nasıl oldu? Beğendin mi? Ne oldu? Beynin çorba oldu değil mi? Yürü git bakalım. Bu özellik güzelmiş. Kafasını karıştır. Kör ediyorsunuz. Kör ettikten sonra zınk diye arkasından vurabilirsiniz. Bence güzel özellikmiş. Ben bunu beğendim. Bir tane de üretelim. Ne olur ne olmaz elimizde bulunsun. Bu arada bu bölüm iki kısma ayrılabilir. Bir tık uzun sürecek gibi çünkü. Ona göre bakarız artık. Bilmiyorum. Şöyle bir aç şunu. Ayanacığım. Hop. Aa, o sıkıntı. Onu şöyle atlatırız. Tamam, atlattım. Burada gölge olan bir yer var mı? Ve tepeye çıkabileceğim bir yer. Dur, eğil. Tara. Tara. Orada var, orada var. Buradan mı çıkayım? Tamam, geldim. Bir dakika, orada bir şey... O ne? Aa, gölge tozu, güzel. Geç şuradan. Şimdi buradayız. Bir taramanı rica edeyim Ayana. Bir orada keskin nişancı var. Bir bu tarafta var mı? Görünürde. Bir şurada işçi gibi bir şey, laboratuvar çalışanı gibi bir tip var. Onu bir şey yapalım. Şöyle dikkatini çekeyim.
Şöyle. Gel buraya gel. Gel gel. Gel buradayım gel. Gel bak gel. Şşt. Şşt. Heyo. Heyo buradayım. Bak kör ederim ha seni. Mala mı bağladın, ne oldu? Gel işte lan. Gel. Aa, alarma çaldı. Hayda. Hayda. Bu çok kötü oldu. Ne yapacağız şimdi? Adam gitti alarmı çalıştırdı. Ne yapacağız? Durun bakalım, ortalık belki sakinleşir. Şimdi bu şu radyo yani iletişim kulesine tırmanmamızı istiyor ama biliyorsunuz ben etraftaki tüm robotları temizledikten sonra işi yapmayı seviyorum. O yüzden biraz bekleyeceğiniz. Çünkü kafasına çökelim mi? Hop. Al ağzına vurdum. Tamam, senin kafana bir çöktüm. Ha, bu mor barlar biraz da bize ekstra şey sağlıyor. Gölge gücü sağlıyor. Anladım. İşçileri öldürmek önemli o zaman. Tamam, onu da çözdük. Dur sen beni bir görme. Bir iki dakika bekle. Hop. Kör ol. Kör ol. Şöyle. Dur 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 dur. Sana nereden çıkabilirim? Şu şeyi ver. Bu arada o kalıcı oluyormuş arkadaşlar. Gölge gücümüz. İşçileri öldürmemiz gerekiyor yani. Anlayacağınız üzere. Bunu bir de dövdük. Şurada bir gölge işareti var. Onu alabiliriz. Burada ne vardı? Ha, Noah'nın atölyesi var. Tamam, onu salla. Tara şurayı. Ayana. Görünürde bir şey yok. Şurada bir keskin nişancı var. Onu bir öldürmek istiyorum. Hatta koşturacağım biraz. Şöyle alkışlayayım falan. Tebrik edeyim bunu. Robotcuğum tebrikler. Kör edeyim mi seni? İster misin? Bak nasıl kör ediyorum ama bak iyi izle. Hop. Koş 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 koş. Hop. İn aşağı. Tamam. Seni de hallettik. Şöyle bir üret bunlardan. Ayana. Bir tane daha. Bu arada gölge tozu önemliymiş demek oluyor bu. Topla şuradaki hurdasını. Tamam. Hurdayı aldım. Dur. Aman ha. Hayır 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 hayır. Gelme üstüme. Hayır. Hayır. Gelme. Buradan da gelemezsin herhalde ha?
Searching for miscreant.
Uf, sonunda kaçtım ha. Uf. Şöyle bir şey denesek.
Hoba hehe, kandırdım seni. Al al sana. Tamam, başka bir şey kalmadı herhalde değil mi? Tamam, kalmamış. Hadi gidelim. Şuradaki gölge neyse artık toz mu ne zımbırtı onu bir alacağım. Gölge küresi herhalde, onu bir almak istiyorum. Bizim ailelerimiz nerede falan yazıyor. Şöyle. Bundan tepeye çıkılmıyor. Şöyle çıkayım. Dediğim gibi işçileri öldürmeniz gerekiyormuş arkadaşlar derken güneş vurdu oraya. Çıkamadım. Şöyle. Doldur. Tamam. Buradan şuraya gidelim. Şu gölge küresini alayım. Topla. Tamam. Gölge küresi geldi. Çok güzel. Hadi gidelim şu iletişim kulesine bakalım. Amacımız nasıl olsa buydu. Onu bir gerçekleştirmiş olalım. Şöyle atıla atıla geldim. Hackle.
<laughs> Virus deployed.
Bu görevi tamamladık. Bir videoya bakacağım.
I know what the Helios 4 is hyperbreath.
Bu arada videomuz yaklaşık yarım saat olmuş. Arkadaşlar bu bölüm biraz kısa olsun.
Steak on toast, in case you're wondering. Thanks. This is going to be.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu bölüm bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka Ereban Shadow Legacy bölümünde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.